Evet arkadaşlar, Gezgin Bedevi kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu aralar pandemi var ve gerçekten gezi yapmak çok zor. Ama sizin için bir şeyler ayarladık. Sıradaki rotamız Arabistan'ın Riyad şehri. Şu an Gezgin Bedevilerden Kadir orada bulunuyor ve sözü Kadir'e bırakıyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Yola çıkıyoruz ve ilk durağımız Red Sand dediğimiz çöl. Orada birazcık gezeceğiz, oraları göreceğiz. Daha sonra belki aktiviteler varsa onlara katılabiliriz. Evet, şimdi Riyad'dan ayrılıyoruz. Burası bizim kaldığımız compound'un önündeki cadde. Bu caddeden ana caddeye bağlanıp daha sonra da çöl yoluna gireceğiz. İlk kere gittiğim için çok fazla bilgim yok. Ara ara size daha farklı bilgiler de vereceğim. Önce bir benzin alalım dedik. Bu arada benzincileri de görmüş olalım. Evet, burası tipik bir Arabistan benzincisi. Evet, şimdi yanımıza bir yiyecek bir şeyler almak için mola verdik. Burası bir alışveriş merkezi. İleride McDonald's var. Şeyler alıp yolumuza devam edeceğiz.
Merhaba gezgin bedeviler. Şimdi de çöle geldik. Çölde birazcık safari yapacağız. Safaride ATV'ler kullanıyoruz. Bu ATV'lerle çölde gezebiliyoruz. Evet, şimdi böyle çevirip ilerimize bakabiliriz.
Baba tutsana.
Gidiyorum, hadi gidiyoruz. Ver bana, ver bana.
İyi mi?
Güzeldi. Merhaba, Gezgin Bedevi kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Riyad'ın başka bir bölgesindeyiz. En tarihi bölgelerinden biri olan Masma Kalesi'ne gezeceğiz. Tabi burada başka ne var? Burada bir de Riyad'ın en büyük camilerinden biri olan İmam bin Abdülaziz El-Türki Camisi de burada. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Şöyle, burası Square dediğimiz kısım. Bu cami girişi buradan giriliyor. Bu cami yaklaşık 16.000-20.000 kişi arasında kapasitesi olan bir cami. Riyad'ın en büyük camilerinden biri. Karşımızda ileride de gördüğümüz gibi Masmak Kalesi dediğimiz yine tarihi kalelerden birisi. Restore edilmiş ve en iyi korunmuş yapılardan birisi diyebiliriz. Bu kısım Square dediğimiz meydan. Bu meydanda daha çok tabii ki kış, şu an kış, Aralık ayındayız. Sıcaklık yaklaşık 25 derece olmasına rağmen bu saatlerde çok insanlar dışarı çıkmıyorlar. Normalde öğle ezanından ikindi ezanına kadar dükkanların çoğu kapalı. Ve burada insanlar daha çok bu saatlerde dinleniyorlar. İkindi ezanında, ikindi namazından sonra da tekrar işlerinin başına geçip akşam geç saatlere kadar dükkanlar açık oluyor. Burada insanlar oturuyor, işte kahve dükkanları var. Daha sonra bu ileriye şimdi ilerleyeceğiz. Bu kısımdaki kalede normalde 1800'ün sonlarında yapılmış bir kale. Tabii ki birçok restorasyon geçirmiş. İlk önceleri kale tabii Riyad'ı korumak için askerler için bir ev olarak kullanılmış. Bir kışla gibi düşünelim. Daha sonra 1900'lerin başlarında farklı amaçlar için de kullanılmış. Bunlardan birisi mesela hastane olarak kullanılmış. Daha sonra hapishane de olarak kullanılmış. Şimdi ise müze olarak kullanılıyor. Herhalde koronadan dolayı şu an açık değil ama müze olarak kullanıldığı zamanlar giriş ücretsiz. Girip içeride bazı slide gösterileri, fotoğraflar ve bu benzeri şeylerle bilgilendirmeler yapılıyor. Şimdi ilerleyelim. Oraya gittiğimizde tekrardan görüşürüz. Evet, kaleye geldik.
4 tane kubbeden oluşan ve ortası açık bir alan olan bir yer. Daha çok topraktan yapılmış gibi görünüyor ama tabii ki taş kısımlar da vardır. Bu kısım turist çeken bir yer aslında. Ama dediğim gibi şu an saatinden dolayı çok fazla insan yok. Çünkü bütün mağazalar kapalı. Yaklaşık 1-2 saat sonra açılacak. Burada giriş kapısı burada. Buradan girdiğimizde içeride bazı odalarda fotoğraflar ve slide gösterileri var. Diğer kısımlarda tabii tarihi eser olarak yapılmış. Tarihi eserlerin olduğu bazı yerlerde mevcut. Böyle geniş bir açı alalım. Bunun haricinde ise arka kısımda gördüğümüz arka kısımlar çarşıdan oluşuyor. Daha çok böyle eski tabak çanak tarzı şeylerin de satıldığı eski yerler var. Bizim kapalı çarşıya benziyor ama tabii çok daha ilkel, kapalı çarşı gibi değil. Ama yine de gezilebilir yerler. Bu taraftan da baktığımızda böyle karşımızda da yine şöyle çevirelim. Böyle uzun bir alan, ortasında boş bir meydan, daha sonrasında Square'den sonra da cami geliyor. İmam Türki bin Abdullah Camisi. Ve bu şekilde turumuz devam ediyor. Bu binaların arkası, gördüğümüz şu inşaat gibi olan yerlerin arkasındaki yerler Riyad diye geçiyor ve şu an tamamen bir çalışmayla buraları düzenleyip turistlere açılma planı var. Şu an için girilmiyor çünkü tamamen inşaat halinde. İleride oralarda açılırsa tabii onları da çekebiliriz. Dediğim gibi eğer çarşıya da girebilirsek onları da size çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik Riyad'dan bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Evet, şu anda caminin avlusundayız. Caminin avlusu bu şekilde. Şu taraflarda abdest alma yerleri var. Şurada içeriye gireceğiz. Burada saflar aşağıdan başlıyor. En ön taraflar boş. İkinci taraflardan başlıyor. Tabii ki koronadan dolayı burada da belli aralıklarla kılınıyor. Merhaba gezgin bedeviler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Riyad'dayız. Riyad'da size bugün bir AVM gezdireceğim. Buradaki AVM hayatını ya da insanlar nasıl sosyalleşir, bunları görmek iyi olur diye düşünüyorum. İyi seyirler.